Tek soruda şimdi asal çarpanlarla ilgili çok da uzun sürmeyecek tatlı bir sorumuz var. Hemen çözüme geçmek istiyorum. Bir basketbol maçındayız. İki takım var. A ve B takımı. Formaların numaralarına göre basket atan oyuncular var. Ne istemiş arkadaşlar burada? A takımı oyuncuların forma numaralarını yazmış, B takımı oyuncuların forma numaralarını yazmış ve şöyle bir şart koşmuş. Demiş ki bu oyuncular forma numaralarındaki sayıların birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamı kadar sayı atıyorlar. Ve en son skorlara göre maçı kim kazanmış, kaç sayı farklı kazanmış bunu bulacağız. Hemen kalemimi alıyorum elime ve şuraya bir skor tablosu yapıyorum. A takımı olsun, burada da B takımı olsun. Şimdi A ve B takımlarının oyuncularının forma numaralarına göre kaç basket attıklarını bulmaya çalışacağız. A takımının ilk oyuncusu on altı numaralı oyuncu. Asal çarpanlarını önce bulmam gerekir. Sonra bu asal çarpanların toplamına bakacağım. Birbirinden farklı asal çarpanları. Hemen algoritmayı kullanıyorum. Gerçi artık bir süre sonra soru çözmeye başladığımız için arkadaşlar on altının asal çarpanlarını algoritma bulmadan, yapmadan da bulabiliriz ama ben şimdi hemen yine hızlıca algoritma yapacağım. on altıyı ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki ve sadece iki çarpanından oluştuğunu görebiliyorum on altının. dört tane ikinin çarpımından oluşuyor. O halde tek bir asal çarpanı var diye düşüneceğim. O da iki. Yani A takımında ilk oyuncu iki tane basket atacak. yirmiye geçiyorum. Hemen yirminin asal çarpanlarına bakacağım. on, ikiye böldüm beş ve beş. O halde birbirinden farklı iki ve beş çarpanları var asal olarak. Ne demiştik? Bunları toplayacaktık değil mi? Aynen. Asal çarpanları toplamamızı istiyor. İkinci oyuncu on basket atmış. Hemen geliyorum üçüncü oyuncuya. Bakın burada algoritma almayacağım. yirmi beşi görür görmez beş çarpı beşin yirmi beş olduğunu bilebiliyorum. Yani beş olacak. beş tek bir e, asal çarpanı var. Birbirinden farklı dediği için beş artı beş diyemiyorum. Tek bir beş kabul edeceğim. yirmi yediye baktığımda aslında yirmi yedinin de tek bir asal çarpanı üç olduğunu görebiliyorum. Çünkü dokuz asal değildir. Bunun da üç çarpanlarını almam gerekecek. yirmi yedinin de tek bir asal çarpanı var. O da üç diyeceğim. üçü yazdım ve elli yediyi inceleyeceğim. elli yediye baktığımda neye böleceğim diye kafan karışıyorsa ikiye bölünmediği aşikar, tek bir sayı bu. üçe bölünüp bölünmediğini incelerken her zaman şunu hatırla. Rakamları toplamı üçün katıysa üçe bölünebilir. beş ve yedinin toplamı on iki, üçün katı. Demek ki üçe bölebiliyorum. Bu sayıyı asla asal olarak düşünme. üçe bölüyorum zihnimde. beşi üçe böldüm. bir, yirmi yedide üç, dokuz. Demek ki bakın dokuzda üçün çarpımı.
on dokuzu yanlış yere yazdım. Ben direkt on dokuza bölmüş olayım. üç olsun. Yerlerini değiştirdim arkadaşlar. Normalde ne yapıyorduk? üçe böldüm. on dokuz, tekrar on dokuza bölüyorum. bir. Hiç fark etmez. Önce on dokuza bölmüş oldum. Peki on dokuz ve üç. İki farklı asal çarpan. Toplamları on dokuz ve üçün toplamı yirmi iki olacaktır. Ve son oyuncusunun yirmi yedi basket attığını görebiliyorum. Ve bayağı da basket atıyorlarmış bunlar. E, skor olması lazım. Neyse, kafayı çok karıştırmayalım. Gelelim şimdi B takımına. B takımı için farklı bir renk seçeyim. B takımı için seçeceğim renk şöyle bir yeşil olsun diyorum. Şimdi B takımının skorlarını hesaplayacağım. on beş. Hiç gerek yok algoritma almaya. üç çarpı beşin on beş olduğunu biliyorum. Demek ki on beşin asal çarpanları üç ve beş, toplamları sekiz olacak. yirmi altı. yirmi altının hemen bakıyorum ikiye böldüğümde on üç. Demek ki iki ve on üç iki tane farklı asal çarpanı var. on üç ile ikinin toplamı on beş alacağım. otuz dört. ikiye böldüğümde on yedi gelecek. Demek ki on yedi zaten asal olduğuna göre iki ve on yedi olarak düşünüyorum. Toplamları on dokuz. kırk sekize bakalım. ikiye bölüyorum yirmi dört, ikiye bölüyorum on iki, ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum üç. Demek ki birbirinden farklı sadece iki ve üç çarpanları var, asal çarpanları. O halde toplamları beş olacaktır diyorum. kırk sekize bakıyorum. Ha, bakmıştım kırk sekize. Sorudan sıkılınca bir süre sonra böyle oluyorum. Dalgınlaşıyorum. Aman siz dikkat hatası yapmayın arkadaşlar. kırk dokuza bakıyorum. kırk dokuz nedir? yedi çarpı yedidir. Yani topla, e, tek bir asal çarpanı var. Onu da buraya yazıyorum. Şimdi bunları toplayacağım. Ve toplamda nasıl bir fark oluştuğuna bakacağım. Aradaki farkı istemişti benden. Peki şöyle yapabilir miyim? on ile beşi topladım. on beş. Aradaki farkı bulacağım ya. Hepsini tek tek toplamama gerek yok. Mesela iki ve üçün toplamı beş. Bununla gitsinler. Şimdi artık yedi, on dokuz ve sekizin toplamına bakabilirim. sekiz ile yediyi topluyorum. on beş. on dokuz eklersem kaç olacaktır? Ee, ne yapmıştık? En çok, en çok da bu toplamalarda zorlanıyorum <laughs> nedense. yedi, on beş, yirmi beş, otuz dört oldu. Buradaki skorum yirmi iki idi. Ben kesin bir toplama hatası yaptım diye düşünüyorum ama bir yerlerde zannediyorum bir toplama hatası yaptım. Şuradaki yedi nerede? Burada Şuradaki beş, yedi olmalıydı sanırım çocuklar. Hızlı çözünce de böyle hatalar yapılıyor tabii. Neyse, sorunun mantığını anladın bence. Toparla soruyu. Ben çözümümü siliyorum. Şöyle yapalım mı? Hatamı bul bana yaz. Nerede hata yaptım? Bir yerde çünkü bir işlem hatası yaptım. Mantığın doğru. Benim için önemli olan o. Ama bir yerde bir işlem hatası yaptım. Soru gitti. Zaman da gitti. En baştan çözeceğiz şimdi. Ama ben çözmeyeceğim. Size bırakıyorum. Peki arkadaşlar. Böylelikle bu sorunun da sonuna geldik. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.